Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Değerli dostlar, meditasyonumuzu yaptık. Yalnız yaratığı maratığı, anasının nikahı, her şey burada. Herkes burada. İnersek çıkamayız gibi geldi bana. Oradan gideceğiz hocam. Yok, buradan gideceğiz. Evet. Tam buradan böyle oraya. Pekala. Bitmiyor yaratığı maratığı. Işın kılıçlısı, silahlısı, üçü birlisi. Nescafe gibi üçü bir arada geliyorlar ya. Sen kimsin oğlum? Jedi'yim diyorum ya. Işın kılıcım var diyorum. Yakarım diyorum. Eyvah, gene robotlar çıktı.
I'll take him down. This Jedi is dangerous. I just can't reach him. Fight us, you coward!
Siz gelin hocam, ben gelemem.
Someone! The Jedi! What's he doing?
Ne yapıyor diyor. Hocam şunun gelmesi lazım. Gelmiyor mu?
Destroy him!
Ondan korkuyorum. Yoksa geleceğim de. Şu beni ürkütüyor.
I slipped! I'm falling! I just can't hit him!
Onu öldürdü diyor. Hocam arkada bir tane robot var.
Having a hard time?
Robot.
Someone doesn't want to die today.
Patlamadı mı bu hala ya?
You can't vanquish me. You've made your last mistake.
Hocam sırada bu var. Tamam anladım, olayı anladım. Pekala. Bırak hocam, gidelim buraya, gel. Dön arkaya tekrar. Tamam. Bu güzel oldu bak. Bunu sevdim. Sevdim bunu bir kere başka... Buraya mı gideceğiz hocam?
Burayı hatırlıyorum. Buradan bir yerden gelmiştik ama bunu nasıl yapacağız? Böyle tabii ki. Burada kim var? Bunlar var, tamam. Sıkıntı yok. Hallederiz. Aa şey, kapı açılmıyor. Kapı açılacak sandım ama şimdi. Ha, bu işe yarıyormuş bu. Pekala hocam.
Break's over. I got it. I can take him myself. Get up there! This one's mine. He just keeps slipping past.
Gel bakayım.
Oh no, I missed. Keep your distance.
Tamam, çok iyi.
Need an assist.
Nina assist. Aa, onlar da geliyor hocam. Hadi bakalım. Evet, bitmiyorlar hocam.
Search it straight ahead. Our enemy is agile. I'll get him. Falling back. Going to end you. Let's take him out.
Gel gel, buradan gelin, buraya gelin.
Blocking attack. Get him. I can't do this by myself.
Gel buraya böcek. Orada bir şey, oraya bir gideyim, ne var çok merak ettim. Ha, oradan gitmiştim ben zaten, tamam. Hadi bakalım. Pekala.
This was an offering to the sage buried here.
Onu bir öldürsen hocam. Girmeyelim biz oraya.
At the time, it was considered precious.
Ne gireceğim ben oraya? Canavarla Tuğba adaklar. Öldürün hocam onu. Abo. Öldü herhalde. Oğlum. Nerede göremiyorum ki şeyi. Şurada. Çok uzakta yani. Ters yapmışlar, gözükmüyor. Canımız az yalnız, sıkıntı. Yukarıdalar, savaşıyorlar. Vurun şunu hadi ya. Öldü mü? Çok iyi. Bravo.
I can take you out, no problem.
Terbiyesiz ya. İlla ki burada yıkılacak bir şey vardı, onun için geldim ama. Yokmuş hocam. Benim işim orada hocam. Bir dakika. Meditasyon yapalım. Yaratık gelir mi meditasyon yaparsak? Hı, İkinci yetenek puanımız açıldı. Şimdi onunla şunu açalım. Üçgen yaptıktan sonra bir daha yapıyor. Çok iyi. Üçgen üçgen, tamam. Ağır saldırı. Pekala. Aa, orada gene.
Hey, an intruder!
Bakalım deneyelim.
Yaratık gene mi var? Yaratık gene var. Öldür hocam onları. Of, ne tekme atıyor lan. Benim şimdi girmem gereken yer orası. Orada küre var da. Önce bir yaratığı halletsinler. Yukarıda birileri var ama yukarıya gitmem lazım belki önce. Yukarıdakiler beni rahat bırakmazlar. Önce yukarıdakileri halledelim. Robot da var. Yaratık var. Herkes burada abicim ya. Şunları bir halletsin de. Öyle gireceğim. Hem onunla hem diğeriyle uğraşamam. Öldür gari hadi. Tamam. Böyle çok güçlü oldum ha. Tamam. Şimdi girelim fosilin faydalarına. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şunu alıyorduk önce. Bunu bir yere takabiliyoruz mu? Buraya tak. Pekala. Şimdi. Burada bir şey olmuyor. Kim bağırıyor? Aa, şunu yakacağım. Bir dakika dur. Buldum. Oradan mum almam lazım. Yaratık var ama burada değil mi? Evet. Keçi var, eyvah. Of. Keçi çok fena ya. Tamam. Böyle mi yapacağız yani? Çok basit oldu böyle de.
Ama su gelmiyor ki oraya reis. Su gelmiyor ki oraya. Metal kaplamalar. Orada su var mı ya? Yok gibi geliyor bana su. Yanlış yere gitti gene bak. At hocam. Bir tane daha atalım. Şöyle geldik hocam. Tamam. Yani öyle bir yere yapmışlar ki çok saçma. İnanın bana çok saçma. Yani böyle saçma bir şey görmedim ya. Küre vuruyor, tamam. Yani atıyorsun ona gitmiyor. Sen de suda sanıyorsun. Ama suda değil. Gitmiyor diyorsun diye başka bir şey var diye yapıyorsun. Yani oyunun böyle garip şeyleri var ya. Şu an anlatamıyorum diye anlatabiliyorum aslında. BD.
Here it is. I have finally found an intact representation of this sacred Zeffo artifact.
Bravo hocam. Tebrik ediyorum seni.
My friend, look closely. This is Miktrull at the vault on Bogano. You can see an object in their hand. Based on this imagery, I believe this object allows a Force wielder to perceive the mysteries of the vault. This is the key and the guide, the Zeffo Astrium.
But who would destroy images of it and why? It requires more research. However, our next step is clear. Find an Astrium, if any still exist.
Hadi bakalım.
An Astrium. You ever heard of it? Me neither.
BD duymadıysa hiç ben duymamışımdır.
But a key. Yeah, I understand that. Looks like we know what we have to find.
Pekala. Artık neyi aradığımızı buluyoruz. Onu tabii ki... Aa, yukarı mı çıktık hocam? Çok güzel. Çok güzel. Risko. Hayt. Bir meditasyon alalım, bulalım. Meditasyonumuzu yapalım. Oyunu kaydedelim. Ondan sonra Motorgenstraße diğer bölümde görüşürüz artık. Hop. Çikiden give me five. Hadi bakalım. Pekala. Dinlen dedik. Diğer bölümde görüşürüz değerli dostlar.